Jinekomastiye cerrahi yönden yaklaşımı hakkında konuşmak istiyorum. Cerrahi olarak neler yapıyoruz onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, tarif edildiği üzere erkek memesindeki glandüler yapıların benin karakterde büyümesine bağlı olarak ortaya çıkan klinik tabloya jinekomasti diyoruz. Erkek memesi pek çok yönden kadın memesiyle benzerlik gösteriyor. Aynı şekilde erkek memesinde de kadınlarda olduğu gibi duktal yapılar ve stroma mevcut. Ancak erkeklerde gerçek anlamda asiner lobüller mevcut değil. İşte bu duktal yapılardan oluşan glandüler yapının büyümesine biz jinekomasti adını veriyoruz. Dokunun miktarına göre üçe ayrılıyor. Eğer glandüler doku hakim ise buna gerçek jinekomasti deniliyor. Yağlı ve glandüler doku eşit miktarda büyümüş ise mix jinekomasti veya sadece yağlı doku hakim ise buna da yalancı jinekomasti adı veriliyor. Kitlenin görüntülenmesi için acaba ne yapalım? Güngör Bey fizik muayene dedi. Mutlaka ilk önce fizik muayene ile. Hastalar genellikle memelerindeki bir meme veya iki memesindeki büyüklüğü fark edip hekime geliyor ve ilk muayene mutlaka fizik muayene. Tabii fizik muayenede önemli olan bizler için bunun kanserden ayrımı. Kanser erkeklerde sık görülen bir kanser değil. Tüm erkeklerdeki kanserlerin yüzde birini oluşturuyor. Yine yüz kadına karşılık bir erkekte meme kanseri görülüyor ama basında çok adından söz edildiği için bir erkek de memesinde bir büyüme veya bir kitle tespit ettiği zaman ilk aklına gelen kanser, bu korku ve endişeyle hekime geliyor. Tabii e, muayeneyi mutlaka hem ayakta hem yatırarak hastayı yapmak lazım. Mutlaka yine belden üst kısmının tamamen soyunmuş olması gerekiyor. E, muayenede e, memenin dört bir kadranını muayene ediyoruz. Bu ele gelen kitlenin kıvamı bizim için önemli. Ağrılı olup olmaması veya etraf dokulara fikse olup olmaması bizim için önemli kriterler. Yine mutlaka her muayenede koltuk altı lenf bezlerine de bakmak gerekiyor. Tabii bundan sonra mutlaka bir e, görüntüleme yöntemi uygulamamız lazım. Bunun için ultrasonografi ve mamografi kullanılıyor. Acaba her hastaya mamografi yapalım mı? Bunun için eğer hasta elli yaşın altında ise ve klinik olarak malignensi düşünülmüyorsa bunlarda mamografiye gerek yok. Çünkü kadınlarda olduğu gibi erkeklerdeki meme kanseri de ileri yaş hastalığı, elli yaşın üzerinde artış gösterdiği için ve klinik olarak da eğer kitle ağrılı ise e, mobil ise, etraf dokulara yapışık değilse ve beraberinde koltuk altında malin olduğunu düşündüğümüz lenf bezi yok ise bunlar da elli yaşın altında. Yine tartışılan bir konu, acaba jinekomastide e, glandüler doku artmış, radyografik dansite artmış, bu altta yatan olası bir kanseri maske, maskeliyor mu? Bilgen ve arkadaşları yaptıkları çalışmada ve yazdıkları derlemede bu artmış radyografik dansitenin kanseri maskelediğini göster gösterirken, Derşov ve arkadaşları sadece bir olguda, jinekomastili bir olguda duktal karsinoma in situ'nun gizlendiğini tespit ettiler. Klinik olarak sınıflandırmalarımız var. Sınıflandırmayı şunun için yapıyoruz. Ameliyat şeklini değerlendirmek için, yapılacak cerrahi müdahaleye karar vermek için mutlaka bir sınıflandırma yapmak lazım. En çok kullanılan Simon ve Rohrich sınıflandırması. Simon sınıflandırmasında üç grade'e ayırıyoruz. Grade bir oldukça küçük olgular, meme dokusunda minör büyüme ve redünden fazlalık cilt yok. Grade iki A'da orta derecede büyüme, yine cilt redündansisi yok. Grade iki B'de orta derecede büyüme ilaveten minör ciltte uzama var. Grade üç ise ileri derecede büyümüş ve majör cilt redündansisi olan olgular. Rohrich sınıflandırması da buna oldukça benzer. Burada da yine grade birde minimal hipertrofi, pitozis yokken grade'in artmasına bağlı olarak grade birden dörde doğru artarken hem meme dokusundaki artış hem de pitozis ve cilt redündansisinde. Tedavide Güngör Bey'in de bahsettiği gibi öncelikle altta yatan sebep varsa mutlaka o tedavi edilmeli. Hastalar mutlaka endokrinoloji hekimi tarafından görülmeli ve gerekli testler, gerekli incelemeler yapıldıktan sonra cerrahiye alınmalı. Ancak olguların en az yüzde yirmi beşinde herhangi bir sebep ortaya konamıyor. İdiopatik dediğimiz grup yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Yine iki yıldan uzun süren olgular doku fibrotik bir hal aldığı için medikal tedavi ile veya spontan olarak gerilemiyor. O yüzden bu olgularda cerrahi tedavi düşünmek gerekiyor. Tabii burada hastanın istemesi, hastanın bu şikayetten kurtulmak istemesi önemli. Cerrahi endikasyonlarımızın başında kozmetik olarak büyüyen meme dokusunun kişiyi rahatsız etmesi. Hastalar genellikle bu amaçla hekime başvurur. Hem görüntü olarak onu rahatsız ettiği için hem de kanser şüphesi veya kanser endişesi içinde olduğu için bir an önce çoğu hasta bundan kurtulmak istemekte. İkinci olarak ağrı, genel olarak jinekomastide büyümüş meme dokusu ağrılıdır, hassastır. Bu da kişiyi rahatsız edebilir. Ve üçüncüsünde kanser şüphesi. Jinekomasti artmış meme kanseri riski taşımıyor. Sadece klinefelterli olgularda meme kanseri olguları bildirilmiş. Bu da muhtemelen bu hastalarda uygulanan yüksek doz testosteron tedavisine bağlı meme kanseri gelişmesi. Ama onun dışında jinekomasti e, kesinlikle meme kanseri için artmış bir risk faktörü değil.
Yine kanserden klinik ayrımını fizik muayene ile nasıl yapıyoruz? Jinekomastide kitle genellikle santral yerleşimli, areolanın arkasında yerleşimli iken kanserde santral veya periferik yerleşimli olabilir. Jinekomastide kitle hassasken kanserde yine genellikle kadınlarda olduğu gibi ağrısız bir büyümeden, ağrısız bir kitleden söz edebiliriz. Yine jinekomastide kitle oldukça hareketliyken kanserde etraf dokulara yapışmış fikse bir kitle ile karşılaşırız. Cerrahi teknikleri de dört başlık altında sınıflandırdım. Birincisi grade'i düşük olgularda minör büyümenin olduğu ve ciltte fazla bir fazlalığın olmadığı, pitozizin olmadığı olgularda sadece cilt çıkarılmaksızın glandüler dokunun rezeksiyonu yeterli oluyor. Yani subkutan cilt yerinde bırakılarak subkutan mastektomi yapılıyor. Grade yüksek olgularda cildi de çıkarmak gerekiyor. Bunlar da cilt çıkarılarak glandüler doku reseke ediliyor. Yine plastik cerrahi tarafından uygulanan liposuction veya ultrason yardımlı liposuction, genellikle bu yalancı jinekomastilerde uygulanan bir girişim ve yine subkutan mastektomi en çok uygulanan, bizim de en sık uyguladığımız bu alanda tecrübemiz olduğu bir konu. Klasik olarak areolanın alt kenarı boyunca saat üçten dokuza uzanan periareolar semisirküler bir insizyon yapılır. Bu ilk kez bin dokuz yüz kırk altıda Webster tarafından tanımlanmış bir girişim. Bazen bu yeterli olmayabilir. Bu şekilde küçük bir insizyon, özellikle grade iki jinekomastilerde kitlenin biraz daha büyük olduğu olgularda yeterli olmayabilir. O zaman inframammarial meme altı katlantıdan yapılan insizyon kullanılabilir veya bazen modifiye uzatılmış sirkümareolar insizyon kullanılabilir. Evet, burada e, subkutan mastektomide saat üçten dokuza uzanan semisirküler bir insizyon yapılır ve bu insizyondan sonra cilt e, diseke edilmeye başlanır, başlanır. Ancak burada eğer areolayı çok, areola üzerindeki cildi çok ince bırakırsak o zaman hoş olmayan bir deformiteyle karşılaşabiliriz. O yüzden bu areolanın altında yarım bir santimlik bir doku bırakılmasını, yani cilt altının biraz orada kalın bırakılmasını öneriyorlar. Daha sonra meme dokusu tüm ciltten ve alttaki pektoral fasiyadan sıyrılarak çıkarılır. Bazen de böyle kitle biraz daha büyük olduğu durumlarda her bir yana uzanan insizyon ile modifiye uzatılmış periareolar, sirkümareolar insizyon yapılabilir. Evet, yine hastanın yandan görünüşü ve bu ameliyattan sonraki görünümleri.
Evet, biz de buraya gelmeden bir hafta kadar önce böyle bir hastamız oldu. otuz yaşında erkek hasta Kars'tan başvuruyor bize. Endokrinoloji kliniğinde inceleniyor ve altta yatan herhangi bir sebep bulunamıyor. İdiopatik grupta yer alan bir hasta. Yine bunun da iki yıldan uzun süreli jinekomastinin olması ve hastanın da bu durumdan rahatsız olması üzerine biz ameliyat planladık. Önden ve yandan görünümleri. Biz de kitle biraz büyük olduğu için grade iki jinekomasti düşündüğümüz için modifiye uzanımlı periareolar bir insizyon tercih ettik. Evet, bu şekilde çıkarılan dokumuz yaklaşık on beş santim civarında, oldukça büyük bir kitle çıkardık. Hastanın postop dönemde subkutan dikiş atılmış görünümü. Evet, olarak yapılan rezeksiyonlar ki bunların başında da en sık kullanılan komplet konsantrik sirkumareolar yaklaşım geliyor. Burada ilk insizyonu areolanın çevresine sirkumareolar tarzda bir insizyon yapılıyor. Bunun ikinci bir insizyon bundan üç santim uzaklıkta yine dairesel şeklinde bir insizyon yapıldıktan sonra bu aradaki cilt deepitelize ediliyor, çıkarılıyor. Daha sonra yine saat üçten dokuza uzanan bir insizyon ile meme dokusu çıkarıldıktan sonra bu dıştaki cilt areolaya dikiliyor. Evet, hastanın yine görüntüsünü burada görmekteyiz. Evet, yine burada da bir olgu aradaki çıkarılan cildi gösteriyor. İki insizyon yapılıyor. Evet, yine cilt çıkarılarak yapılan girişimlerden bir diğeri de total mastektomi. Bu da oldukça büyük memelerde, eğer pitozisde aşırı derecedeyse, cildi, memenin üzerindeki cildi sarkmışsa total mastektomi düşünülebilir. Aynen bayanlarda olduğu gibi yine yapılan elipsoid bir insizyon ile meme dokusu pektoral fasiya üzerinden tamamen areola ile beraber ve cilt ile beraber çıkarılabilir. Yine plastik cerrahi tarafından uygulanan ters T modifiye, e, ters T veya modifiye Weiss paterni şu şekilde memenin alt kısmına yapılan bir ters T insizyonu ile hem cilt fazlalığı giderilmekte hem de büyük olan meme dokusu çıkarılmakta. Burada da yine komplet konsantrik sirkumareolar yaklaşımı görmekteyiz. Bir diğer girişim liposuction, genellikle plastik cerrahi tarafından kullanılan, bu da genellikle küçük grade bir jinekomastilerde ve özellikle de yağlı dokunun hakim olduğu yalancı jinekomastilerde kullanılan bir girişim. İnsizyonlar daha sonraki kötü skar gelişiminden kaçınmak için genellikle aksilladan veya inframammariyal katlantıdan yapılıyor. Buralara yapılan küçük milimetrik insizyonlar ile liposuction kanülü sokularak Yine bu yağlı doku diseke ediliyor. Eğer mix jinekomasti ise, yani yağlı dokuya ilaveten glandüler dokuda da bir miktar artış var ise o zaman da ultrason yardımlı ve onların uygun aletleriyle uyguladıkları diseksiyonlar yapılmakta. Evet, bu şekilde hastanın insizyonu. Endoskopik yardımlı mastektomi burada da genel anestezi altında yapılıyor. Postop dönemde analjezi sağlaması ve vazokonstrüksiyon sağlayıp kanamanın az olması için ringer laktat, epinefrin ve lidokain solüsyonu meme dokusuna veriliyor girişim öncesi. Yine daha sonra aksillada yapılan küçük bir insizyon ile önce liposuction kanülü sokuluyor. Hem yağlı doku aspire edilip ediliyor ve ayrıca bir tünel açılıyor meme dokusu içinde rahat çalışmak için. Ve daha sonra e, endoskop, laparoskop e, sokulup, evet, bu şekilde biraz sonra göreceğiz. Öncelikle meme dokusu cilt altı yağ dokusundan diseke ediliyor. Uygun aletlerle yine ayrı bir insizyonla makas sokularak. Evet, daha sonra da altta pectoralis major ve fasiyasından meme dokusu diseke edilerek laparoskopik olarak meme dokusu çıkarılıyor. Evet, bu şekilde çıkarılmış dokuyu görmekteyiz.
Sayın Akçay, soruları da vakit kalması için e, birkaç slaytla toparlayabilirsek.
Hemen son, son iki slaytım. Evet, komplikasyonlara geçecek olursak komplikasyon oranımız yüzde on beş buçuk. Yine revizyon cerrahi oranı ise yüzde on yedi nokta üç. Komplikasyonlar genel olarak normal cerrahi müdahalelere bağlı komplikasyonlar, aşırı eksizyon ve cilt deformitesi olabilir, hematoma, seroma gelişebilir veya yüzde yirmi bir olguda yetersiz rezeksiyon yapılabilir. Tabi geride doku eğer bırakılır ise, bu büyümüş meme dokusu tam olarak çıkarılmazsa nüksler görülüyor. Yine kötü skar gelişimi, meme başı areola cilt nekrozu, duyu kaybı, yara açılması, enfeksiyon gibi normal cerrahi müdahaleye bağlı komplikasyonlar görülmekte. Sonuç olarak grade bir ve iki hastalar için subkutan mastektomi, Simon grade üç ve Rohrich, Rohrich grade dört hastalar için Bellini tipi rezeksiyon en fazla önerilen girişimlerdir.